Herkese Tunus'tan yine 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 selamlar arkadaşlar. Şu anda Roma'da değiliz. Ama size göstereceğim şey biraz Romavari. Hatta bayağı Roma'dakinin aynısı. Çünkü burası Afrika'daki tek kolezyum ve Afrika'da e, nasıl denir o? iki yüzlü yıllarda Roma İmparatorluğu buralardayken e, Roma'daki kolezyumun aynısı yapılmış. Yani burası yapılmış. Burayı da asıl şuradan iyi bilirsiniz bence. Zaten görenler direkt aa orası orası değil mi olmuştur. Burası Gladiator filmindeki Kolezyum. Yani o e, savaşların yapıldığı, işte gladyatörlerin savaştığı yer tam olarak burası. Hadi gelin size beraber şimdi gezeceğiz burayı. Burası sadece burayı görmek için El Cem'e geldim arkadaşlar. Burası El Jem. Ee, Tunus, Tunus'un baş, Tunis'ten üç saat, Sus'tan bir buçuk saat falan mesafede bir yer. Hava şu anda kırk derece yine. Sadece burayı görmek için geldim. Başka hiçbir şey yok çünkü burada. Çok ciddiyim bak. Ya şey düşün. Dünyanın en boş şehrini düşünün. Ortasına kolezyumu koyun. Öyle bir yer yani. Hadi gidelim. on iki dinar verdik. Yani bu da ortalama yetmiş T L gibi bir para yapıyor. Roma'daki kolezyumun kalabalığından sonra burada aynı kolezyumun birebir aynısını bu kadar boş görmek süper. İşte. Allah. Nasıl çıkacağız yukarıya? Çıkabiliyoruz mu buradan yukarıya? Nasıl çıkacağız ya? Oradan falan filan öyle mi çıkacağız? Burası dünyada en iyi korunmuş kolezyumlardan biri. Dünyada ortalama sanırım beş altı tane falan kolezyum var ama en ünlüleri tabii ki Roma'daki ve sonrasında da burası. Zamanında, yani bundan iki bin sene kadar önce burada <laughs> gladyatörler savaşıyormuş. Ve tabii ki gösteriler vesaire oluyormuş.
Ortalama otuz beş bin kişilikmiş burası. otuz beş bin tane taraftar sığabiliyormuş. Büyük ihtimalle sadece bu bölge değil, böyle buralarda da sanırım oturuluyordu herhalde. Ki otuz beş bin kişi buraya sığmaz yani. <laughs> Ve şu anda turlar geldiler buraya. Yoksa burası arkadaşlar, e, yani Tunus geneli için söylüyorum, bomboş. Turist falan hiçbir şekilde yok yani. Ve hepsi Fransız abi. Fransızdan başka yabancı yok. Her yer Fransız. Çok güzel yani iki bin yıldır buranın dayanmış olması, halen daha bu kadar büyük duruyor olması çok hoş. Daha yukarılara çıkalım. Şuradan çıkalım. <laughs> Roma'daki Kolezyumun içini görememiştim ben. Çünkü gittiğimde, Roma'ya gittiğimde tadilattaydı. Ama <laughs> birebir aynısını burada görmek güzel yani. Tabii ki korunmuşluğuyla veya verdiği o hani mistik denir ya, o duygularla tabii ki aynı değil ama yine de neredeyse aynısı. Çok hoş. Bilmiyorum size böyle hissediyor musunuz ama şu taşlara, aynı taş iki bin sene önce işte burada eski Afrikalılar, Roma İmparatorluğu'ndaki Afrikalılar, belki Roma İmparatorluğu'nun çok büyük, çok böyle üst düzey insanları vesaire oturdular yani. Bunlar çok güzel duygular. Bunları bilmek, burada bulunmak.
Keşke bir de hava kırk derece olmasaydı. Yalnız şimdi kırk derece ise o zamanlar daha sıcaktı diyorlar. altmış falan olsa altmış derece sıcakta hayatta oturulmaz abi burada. Yalnız merdivenler bak şimdi. O kadar, yani merdiven dediğim oturaklar, koltuklar diyeyim. Yani dizime kadar bir boy var ve taş o kadar sıcak gibi değdim. Oh. Hadi. Hadi başaracağız. Hmm. Bakın burada da böyle bir giriş var. Böyle bir tribün girişi. Hani ben şuraya gelene kadar geldim. Dedim ki şurada on dakika bir yemek yiyeyim. Sabah kahvaltısı hiçbir şey yemedim. Yani su bile içmemiştim. Kimse yoktu. Ben yemeği yedim. Tam ayağa kalktım. İki tane tur otobüsü geldi. O yüzden şu an kalabalık. Belki de mesela bak mesela burası zindan gibi duruyor. Belki de hani ne bileyim olur ya, insanlar burada hapsedilmiştir. Belki de burada dinlenmişlerdir. Belki sıcaktan kaçmışlardır. Her şey olmuş olabilir. Ama bakın insan, insan işte yani bakın İnsan çok kötü bir şey ya. Kazımış yani, çok pardon ama yani çok büyük şerefsizsiniz abi. Niye kazıyorsun ya? Hadi yazdın. Yazdın bir şekilde, anladın. Çok kötü insanlarsınız da. Kazımak ne ya? iki bin yıldır burada bu taş duruyor. Ve sen gelene kadar buraya kimse bir şey yazmamıştı. O yazıyı oraya kim yazdıysa inşallah götünle de seni kazık çakarlar da mutlu olursun ya. Nefret ediyorum abi böyle şeylerden. Bak. Böyle gidiyor. Bak. Her yerde. Bu kadar güzel iki bin yıldır ayakta duran yere. Muhammed Zid. Puh. Şerefsiz. Gerçekten şerefsizler ama ya. Herhangi bir tarihi şeye yazı yazan insan benim gözümde en kötü insanlardan biridir yani.
Bakın buranın aşağısı var. Ama oraya gidemiyoruz sanırım. Yani görünüyordur umarım şu an kamerada. Zaten kapatmışlar bu tarafını da böyle siyah şeylerle. Ne var altında hiç fikrim yok. Güzel yer. Hayatımda gördüğüm ikinci kolezyum. Teşekkür ederim kendime. <laughs> Evet, bu kadardı. Zaten bu videoyu çok fazla kesmeyi düşünmüyorum. on dakikadan uzun olacak inşallah video. O yüzden şimdi ben size boş yapacağım. Sırf on dakika uzun olsun diye. Sırf şurada beş dakika geçirebilmek için o kadar yol geldim kırk derece sıcakta ya. Böyle güzel ama işte. Yani o Tunus'ta yapılan yol <laughs> güzel değil bu arada arkadaşlar. Yani şey olayı var ya işte, varacağın yer değil, gittiğin yol önemlidir falan. Hayır abi. O her ülke için geçerli değil. Yani işte ne bileyim Bali'de, Sri Lanka'da, Tanzanya'da, işte Arjantin'de, bu tarz yerlerde güzel. Tunus'ta yapılan yol güzel değil yani. Hiç hoşuma gitmiyor hatta benim. Hehe. Dur dur şu on dakikayı doldurayım. Ay be. Taş gibi taş. <laughs> Bilmiyorum burada dakika dolduğum dolmadığımı. Çünkü editten sonra ortaya çıkıyor ya. Ama gerçekten çok hoş yer ya. Vallahi bak hani oturur izlersin yani. Bina fetişiniz var mı bilmiyorum. Bina sever insanlar mısınız ama ben, ben biraz bina sever insanım. Yani bu tarz binaları. Oturur izlerim yani. Saatlerce, günlerce izleyebilirim. Günlerce değil de saatlerce izleyebilirim. Bu kadardı arkadaşlar. Geldik işte ya. Hoş bina. Bina. <laughs> Kolezyumu bina dedim. Güzel yer yani. Şimdi şurada oturup birazcık serinleyelim. Ondan sonra devam. Abi adamlar kolezyumun içine küçük bir tane kafe yapmışlar baksanıza. Taverna Romana.
Yani yine tur. Harbiden turlarla gezemeyin yani. Zamanınız azsa okey ama zamanınız az değilse, zamandan yana sıkıntınız yoksa turla gezmeyin ya. yetmiş sekiz milyar kişi beraber geziyorlar. <laughs> Ama çok iyi değil mi abi? Herkes bak Kolezyumun koca iki bin yıllık yerin altında burada bira içiyorlar. <laughs> Çok keyifli. Ben kola içtim. Çünkü hava çok sıcak. Evet. Sadece El Cem'e Kolezyumu görmek için gelmiştik. Şimdi artık buradan ayrılıp Tunis. Tunis'e. Tunis. İşte Türkiye'nin başkenti Türkiye gibi abi. Tunus, Tunus'un başkenti Tunus. Ee, Tunis'e gidiyoruz. Ve oradan sonra da artık Afrika'nın derinliklerine doğru yola çıkıyoruz. Başka bir ülkeye geçiyoruz. Şu anda hangi ülkeye gideceğime dair şu kadarcık bile fikrim yok. Onu girince göreceğiz. Hayatım boyunca bir daha gelmeyeceğim ya. Son kez sizle beraber bakalım şöyle. Çünkü Tunus'a bir daha gelmek istemiyorum. Hmm, okey. <laughs> Şey videosu var Instagram'da. İşte okyanuslar aşıp hayallerimdeki olan yere gelmişimdir. Hmm, okey. <laughs> Bu kadar bir saniye. Gerçekten böyle ama. Birçok yer böyle arkadaş. Yani piramitlere de gitseniz beş saniye, on saniye, üç dakika, beş dakika bakıyorsunuz ve sonra hadi gitmesek ya <laughs> böyle oluyorsun yani. Veya Eyfel'de de aynısı geçerli. Roma'daki Kolezyum'da aynısı geçerli. Amsterdam Red Light'ta aynısı geçerli. Bu birçok yerde geçerli yani. Her yere gidip hı, okey falan yani. Çok büyük bir doğal güzellik vesaire değilse. Neyse çok konuştum on dakikada olsun diye. Teşekkür ederim videomu buraya, buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda Afrika'nın başka bir ülkesinde görüşmek üzere. Ben Gökhan Yıldırım. seksen üçüncü ülkem Tunus'tan herkese çok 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 selamlar.